Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars çekiyoruz. Bugünkü konuklarım arkadaşlar okul arkadaşım Yağız ve kardeşim Cihat. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar büyük ihtimalle dün okul arkadaşım Yağız'la bir video atmışımdır arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün savaş topu atacağız. Sonra sıcak bölge, eğer ki vaktimiz kalırsa da kuşatma. Hemen hazır verin.
Ha?
Efendim Yağız. Aynen, ben arkadaşlar bir dahaki videoda bir tane harita yapacağım. O haritada oynayalım. Dostluk maçı atarız.
Niye dostluk maçı? Tek hesaplaşma.
Harita yapacağım için.
Ah ah. Zira.
Ben arkadaşlar Yağız'la o haritayı deneriz. Eğer ki güzel bir harita yaparsam büyük ihtimalle videosu yarın veya ondan sonraki gün gelebilir.
Abi.
Tut kanka. Sıkıntı yok.
Vur kanka.
Top bende. Hayır be.
Al bakalım.
Çıktı top.
Abi ben de öldüm.
Yok.
Arkadaşlar kardeşime Spike çıktı bu arada. Onun kendi hesabına geçtik.
Öleceğim. Aa, top bendeymiş. Top bendeymiş ya. Ben niye?
İlerle Cihat, at golü. Efendim?
Sen dura dura.
Gol. Hayır.
Zaten öyle yapıyorum kanka.
Gol.
Yere yok.
Hı.
Tamam.
Ama çok kötü ölüyorum ya.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar şu anda benim takımım beni taşıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Aa, adamı. La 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 la.
Ben onu dondurdum.
Arkadaşlar eğer ki her gün iki video gelmesini istiyorlarsa bu videoya kaç like gelsin kanka?
Ah.
10 like.
Bu videoya 15 like gelsin be. 10 like geçeriz biz. Yani videolarımız 45 kişi falan izleniyor. Eğer ki hepsi like atsa 45 like gelirdi. Ama hadi bir 15 like atsın be. Yani biz de burada emek veriyoruz.
Yani.
Adam. Abi donmadı. Donmadı.
Gel buraya, gel buraya, gel. Oh, top bende, hadi. Abi öldük. Hayır ya.
Hayır ya.
Elif Pro gol attı.
Arkadaşlar büyük ihtimalle yok, uzatma vardı değil mi?
Evet.
Aa, öldük.
Unuttun mu? Evet.
Doğdum, basıyoruz.
Ben de doğdu.
Basın basın basın, tutun topu.
Git buradan, git buradan, git buradan.
Tutun topu.
Ben top.
Tutun topu.
Hayır.
Atın topu.
Hayır, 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 hayır.
Attırmayın.
Abi sen şunu ya.
Attırmayın. Ya kaydırıyor bu şey.
Hı. Öldürdük. Şunu da hemen bir donduralım. Ya nereye ulti atıyorum ya? Abi oh öldürdük.
At abi, Yağız abini at, at topu.
Attım.
Yağız bas bas.
Ne yapıyorsunuz?
Allah.
Berabere de bitebilir.
Berabere kalacağız.
Bilmiyorum. Ben doğdum, ben doğdum, ben doğdum.
Allah.
Abi öleceğiz.
Arkadaşlar büyük bir beraberlikle arkadaşlar bu
Hadi beraber.
Berabere.
maç bitti.
Son bir saniye kaldı.
Berabere.
Harbiden ya.
Ya beraber.
Sıcak bölgeye geçelim hadi Yağız.
Tamam. Kaç dakika oldu?
4 dakika 20 saniye şu anda.
Yok.
Hazır. Ya da ben bu olacağım. Hazır vermeyeceğim. Savaşçı.
Ben Amber seçtim.
Herkes uzak. Ben Brock seçtim hadi. Hazır versin herkes.
Uzakçıl olduğu için bunu seçtim.
Yok oldum
Tamam yani.
Anladım.
Abi ben Buster bir oldum.
Arkadaşlar bu takımla sıcak bölgede net birinci oluruz.
Ben olurum. Ben sürekli oynuyorum, oluyorum.
Net bu takımla birinciyiz arkadaşlar. Net hadi.
Öleceğiz.
Ya dediğimi şey yapmayın ya, alın şu maçı.
<laughs> Alıyor, sen öldün.
Alacağız.
Sen öldün, bize niye diyorsun? Allah. Öldüm öldüm.
Arkadaşlar hadi burada bir win. Daha deminki savaş topunda beraberlik olmuştu ama şimdi win geliyor.
Öleceğim. Abi ya öldüm. Bildiğin. Öldüm bildiğin.
Bağırmana gerek yok.
Ya.
Duyuyorlar seni.
Hı,
Dıgır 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 dıgır.
Ay. Gıcık oldum.
Öldüm öldüm.
Öldüm. Sonunda öldüm.
Geldim ben geldim ben geldim. Aha. Vurun vurun vurun.
Öldüm.
Arkadaşlar net winimiz var o el.
Benim sayemde olacak bu.
Sonra da vaktimiz kaldığı için kuşatma atacağız büyük ihtimalle.
Güçlü ya.
Biz yendik, biz yendik, biz yendik, biz yendik.
Bir daha atarız ya.
Hadi. Öldüm. Adam olur.
Belli de atar mıyız? Bir bitsin dakikasına bakalım ona göre.
Hızlı oynayalım ona göre.
Dur açayım da görmesin. Görünce sürekli patlatıyorlar orada ben.
Cihat kal ortada. Arkadaşlar öyle win olmaz böyle win olur dedik ve bu oyunu yendik.
Alev. Yıldız oyuncu.
Kaç dakika oldu?
6 dakika 17 saniye kanka.
Ne diyor? Atar mıyız?
Ya bir kuşatma atalım. Seyircilerimiz onu da görsün. Belki vakit kalırsa bir sıcak bölge daha atarız ya.
Bir dakika.
Hazır. Bekle bekle.
Hadi.
Hadi hazır ver Cihat.
Ben hazırım. Şeye rahat koparsan.
Bekle. Amber.
Evet arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesi için bir motive olarak bir like'ınızı alırız değil mi ya?
Yani.
Hadi şuraya.
Zaten bu videoya 15 like gelirse ne yapacaktık ya?
Yuhu. İki video çekecektik.
Aynen, her gün iki video atacaktık değil mi?
Hı hı.
Hadi bir gelsin. Her gün iki video.
Git buradan.
Ama bazı günler atmazsak da yani öyle ne oldu hani sözüm vardı falan demeyin.
Bak değil.
Hali.
Öldüremiyoruz. Hayır, bosslar geldi.
Boss geldi.
Öldürün boss'u, öldürün. Tamam boss'a. Dal gitsin. Dal. Öldü. Buradan sen. Hadi bizim boss niye yaran? Ya, konuşamadım.
Arkadaşlar benim yürüyüşe bakın ya. Benim yürüyüşe bakın.
Hayır, hadi. Hayır, öldüm. Olamaz. Oh sonunda. Aldım şunu da. Abi gitsenize ya. İnat mısınız? İnat. İnat. Biz öldük.
Arkadaşlar net biz yenildik burada.
Bence. Hayır,
Ama belki biz de yenebiliriz.
bizim de robotumuz var.
Çünkü kuşatma robotumuz çıktığı için, robotumuz bu arada.
Robot. Bizi yendir. Robot. Aa, vuruyor.
Arkadaşlar.
Allah.
Biz sıfır vurduk be.
Allah Allah.
Arkadaşlar adamların iki seviye robotu bize bizim canımızı 48 bıraktı. Bizim 4 level robotumuz onlara hiç vuramadı.
Bizimki çok öldü.
Evet arkadaşlar yenildik.
Çok kötü.
Net yenildik. Ben bir videoyu dondurayım. Sıcak bölge atalım biz. Bu yenildiğimizi zaten siz biliyorsunuz. Arkadaşlar geri döndük.
Arkadaşlar yenildik.
O maçta yenildik arkadaşlar. Bize sıcak bölge attık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada 20 like gelirse ya da 15 like gelirse ilk başta arkadaşlar iki video gelmeye başlayacak. 20 like yaparsak da hileli Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hileli Brawl Stars çekeceğim.
Rekorunu koyayım. Ama yine öldü bence. Gelme oğlum buraya.
Yok.
Gelme gelme. Çok kötü bir şey yaptın.
Yok.
Morty. Benim de.
Ortaya geçirebilsek.
Orta bizde zaten.
Tamam tamam GG ya.
Arkadaşlar bu el net bizde. <laughs> Var ya, Cihat çok iyi oynuyor şu oyunu.
Kanka net bizlik gibi.
Yok ya, bizde. Cihat, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Sadece bir şey var değil mi? Ne yapsınlar?
Like ve yorum atsınlar. Abone de olsunlar.
Abone olmayı da unutmayın tabii ki de.
<laughs> Benim aklımdan çıktı o da. Hadi hadi.
Siz unutmayın Cihat gibi.
Evet. Ben gibi unutmayın.
Arkadaşlar net bizde bu el ya. Aa, aa, Cihat üçünü birden kesti Yaz, gördün mü?
Evet kanka.
Zaten yıldız oyuncu da o. Evet arkadaşlar, bitiriş yapıyoruz.
Hadi bitir.
Çok
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok seviniriz. Sizi çok seviyoruz. Hadi sağlıcakla kalın.
hoşça kalın.
Abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.